ECOBOR ailesinden herkese merhaba. Değerli üreticilerimiz, ülke tarımımıza olan inanç ve desteğimizi sürdürmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Değişen iklim ve toprak yapısı sürdürülebilir tarım konusunda ciddi problemlere yol açmakta ve bu durum gelecek yıllarda katlanarak devam edecektir. Bizler de sizler için yeni nesil sıvı yaprak gübremiz Ecolife ve yeni nesil sıvı taban gübremiz Ecobor Plus isimli yeni ürünlerimizi geliştirdik. Yüksek organik madde ve serbest aminoasit yapısı ile bitki ve toprak isteklerine göre şekillendirilmiş bu ürünler aynı zamanda kök gelişimi, kök sağlığı, sağlıklı büyüme, verim artışı, ürün kalitesi artışı, kuraklılık ve sıcaklık stresine karşı bir koruma kalkanı sunar. Bizler de bu ürünlerimizi siz değerli üreticilerimizin hizmetine sunmuş bulunmaktayız. Bu yenilik ve Ar Ge çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Siz değerli üreticilerimizin ve Türk tarımının destekçisi olmaya kendimize vizyon ve misyon edinmiş bir firma olarak ürün portföyümüzü geliştirmeye ve çeşitlendirmeye devam edeceğiz.